O R C Araştırma Genel Müdürü Mehmet Pösteki yaptıkları araştırmayla A K P'deki oy kayıplarının sebeplerini ortaya koydu. Pösteki'nin açıklamış olduğu sebepler şu şekilde: Ekonomi beş puan, kötü yönetim üç puan, hukuk, adalet ve özgürlük endişeleri yaklaşık iki puan. A K P'de puan kaybının on puan üzerinde olduğunu söyleyen Pösteki, A K P'nin eski oy oranına çıkmasının pek mümkün olmadığını ifade etti. Araştırmanın sonuçlarını yorumlayan Pösteki, ekonomi düzelse dahi yönetimdeki kötüleşme, demokrasiden geriye gidiş ve adalet konuları düzelmeden A K P'nin kaybettiği oyların ancak yarısını geri kazanabileceğini söyledi. Pösteki, ekonomi sebebiyle A K P'den ayrılan kitlenin Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne yöneldiğini söyledi. Geriye gidiş, hukuk ve adalet gibi konulardan dolayı A K P'den ayrılan kitlelere dair konuşan Pösteki, bu kitlelerin C H P ve İYİ Parti'ye yöneldiklerini gözlemlediklerini belirtti. Pösteki'nin paylaşımı şöyle: Yaptığımız araştırmalara göre AK Parti'nin oy kaybı on puanın üzerinde. Bu oy kaybının sebepleri ekonomi beş puan, kötü yönetim üç puan, hukuk, adalet ve özgürlük endişeleri yaklaşık iki puan. Bu durumda ekonomi düzelse dahi yönetimdeki kötüleşme, demokrasiden geriye gidiş ve adalet konuları düzelmeden AK Parti en fazla kaybettiği oyların yarısını geri alabilecektir. Bu sebeple AK Parti'nin eski oy oranına çıkmasını pek muhtemel görmüyoruz. Bununla birlikte ekonomi sebebiyle AK Parti'den kopan kitlenin genelinin Deva Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne, demokrasiden geriye gidiş, hukuk ve adalet gibi konulardan dolayı ayrılan kitlenin ise C H P ve İYİ Parti'ye yöneldiğini görebiliyoruz dedi.